Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Minecraft şehir yapımına başlıyoruz. Yanımda Asil var. Merhaba Asil.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu seride bayağı bir uğraşacağız sizin için.
Blok da değil.
Arkadaşlar serimiz alıntı değildir. İleride son final bölümlerinde arkadaşlar server'ın IP'sini vereceğiz. Girebileceksiniz arkadaşlar ama arkadaşlar bu serverda komutları kullanmak çok yani yaygın olamayacak. Yani tam komutları yapamayabiliriz. Arkadaşlar bu böyle şey bu oyun. Biz sizden şimdi mesela diamond bulmanızı istiyoruz. 1-2 diamond bulursanız bir tane ev veriyoruz. Öyle yani. Satın almalı bir oyun arkadaşlar. Hiç Faction'a benzemiyor. Arkadaşlar arena falan da yapacağız. Yani gidip dövüşebilirsiniz. Satın alma şeyini yapacağız. Satın almak için arkadaşlar odun, kömür, diamond, demir falan kullanacağız.
Ya bu şeyi
Siz kendiniz de yapabileceksiniz. İşte öyle arkadaşlar. Otel tutabileceksiniz ve arenaya gidip arkadaşlarınıza oynayabileceksiniz. Ama kötü yönü arkadaşlar warp yok. Yürüyerek gidiyorsunuz. Yani acıkabilirsiniz.
ya, biz size zaten oyun başlamadan önce yemek vereceğiz. Sadece yemek ama. Değil mi?
Aynen.
Bir de
Zaten şurada ben biraz sonra bir komut girerim. Gelen direkt şey olur.
kanka bir şey soracağım.
Direkt.
Biz herkese bir tane ev vereceğiz ya. Game Mode 2'de oynayacaksınız siz ama.
Hı.
Yani biz ikimiz sadece şey, siz girenler Game Mode 2. Yani çünkü bir şeyleri kırmayın diye Game Mode 2'de oynayacaksınız.
Aynen arkadaşlar. Ama birbirinizi öldürebileceksiniz hani.
Hayır.
Şimdi ne yapacak ya? Ha, hatırladım.
Şimdi ev yapacağız oğlum, ne yapacağız?
Öyle değil. Ben şimdi komut bloğu alacağım da şu şeyi gireceğim. Komutu gireceğim.
Ben o zaman ev yapımına başlıyorum.
Okey.
Benim şöyle aklımda güzel bir ev var da.
Command block. Aynen. Command block aldık. Şimdi ne yazıyorduk lan? Komutu unuttum. Ha, hatırladım.
İnşallah güzel olur vallahi.
Aynen.
İçine dekorasyon da yapacağım.
Et. Et. Aynen arkadaşlar, sizin için dekorasyon yapacağız ama şöyle arkadaşlar, biz evinizi değiştirmek istediğiniz zaman size hakkınızı vereceğiz arkadaşlar. Siz kendi evinizi, yani sizi Survival'a geçireceğiz. Kendi evinizi düzenleyebileceksiniz ama Creative'e asla geçmek yok arkadaşlar. Ve VIP falan değil arkadaşlar. Creative yani kurucu arkadaşlar biziz. Bunu asla unutmayın. Sadece iki kişi, Terminator veya Asil Gaming olarak ikimiz arkadaşlar Kurucuyuz. Zaten Hasan'ınkini biliyorsunuz arkadaşlar adını. Böyle. Yani.
Ben bile ne dediğini anlamadım ha.
Onlar anlarlar.
Bana beyinsiz mi demek istiyorsun sen şimdi?
Hayır lan.
Tamam. Kanka benim evim biraz iyi olacak gibi ya. Hadi inşallah.
Galiba komutu yaptım ama yaptım mı yapmadım mı o kadarını bilemiyorum.
Ya sen onu videodan sonra yap. En iyisi videodan sonra.
Aynen, hatta videodan sonra öğrenirim onu. Bekle bakayım, şuraya bir tane şey koyayım bakalım verecek mi? Aa verdi lan, gerçekten yaptım. Bak.
Bana da verdi.
Şuraya tıkla bakayım be.
Bana da verdi.
Hem kendine hem başka kişilere veriyor.
Ya herkese veriyor yani.
Herkese veriyor. Ama siz alınca arkadaşlar biz de alıyoruz. Öyle bir şey yani.
Lan bir basma, bir basma, bir basma, basma.
Basmıyorum.
Komutu ben ayarlayayım mı?
Ayarla.
Şunun sadece bir şeyini düzeltmemiz lazım.
Kan senin ev güzel olur. Sen komutçusun oğlum, sen yap.
Şöyle tamam.
<laughs>
Dur şimdi. En yakın oyundaki en yakın oyuncuya verecek.
Hı, tamam. En yakın değil. Basan oyuncuya versin işte.
Onu yapamıyorum işte. Ya olsun, en yakın üstüne basın işte.
Ha, aynen. Biz alacağımız zaman biz uzaklaşırız. Zaten siz bizi görmeyeceksiniz yani.
Ha geliyor kanka, geliyor geliyor.
Biz şey olacağız.
Sana geldi mi?
Bana gelmedi.
Üstüne bir tıkla. Sana geliyor.
Bekle bakayım, sen elindeki elmayı bırak, gel şuraya, gel şuraya. Tam şuraya gel. Gel şuraya, şuraya gel. Ben basıyorum. Gel mi sana?
Hayır.
Tamam. Basana geliyor. Yaptık arkadaşlar. İlk bölümden komutlarımızı girdik.
Ya buna sınır yok, istediğiniz kadar alın yani.
Aynen. 1, 2, 3, 4, 5.
Acıktığınızda alın.
Aynen arkadaşlar, acıktığınızda direkt gidip alabiliyorsunuz, sınırsız yani. Ama arkadaşlar sömürmeyin lütfen. Zaten arkadaşlar elmayla bir satış olmayacak, bunu bilmeniz lazım. Çünkü elmayla satış olursa arkadaşlar herkes elmayı basar. Elmayı basınca da arkadaşlar biz mecbur size vermek zorunda kalırız. Öyle bir şeyler yaparsanız yani. Ve arkadaşlar serverda sizden Zaten şey yapacağız. Söyleyeceğiz. Arkadaşlar server'ın bug'unu bulursanız lütfen ve lütfen arkadaşlar söylemeyi sakın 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 unutmayın. Çünkü arkadaşlar biz bu bug'ları düzeltmemiz lazım. Yoksa mesela bazı bug'lar var arkadaşlar, çok kötü bug'lar. Öyle bug'lar bulursanız arkadaşlar bizi lütfen Skype'tan veya Minecraft'tan söyleyin arkadaşlar. Çünkü bug çok kötü bir şey yani Minecraft'ta öyle. Bug bulursanız her oyuncu sizin bug'ınızı anlar.
Bu arada ben Skype adresimi aşağıda vereceğim. Yani.
Benimkini de ver.
Seninkini de veririm. Tamam. Ha, benim güzel oldu mu evin girişi?
Güzel kanka. Bu villa gibi değil mi lan? Hem arkadan hem de önden giriş var.
Aynen, villa gibi daha güzel oluyor. Cam yap yalnız biraz. Yani o kadar da yapma. Ben çok
Yapacağım ben ilk önce böyle kapatıyorum. Bu benim türden yapışım. İlk önce ben kapatıyorum her tarafı, ondan sonra açıyorum.
Evet, nasıl? Abi uçama ha. Lan. Video kaydediyor, tamam. Abi bir de düşünsene video kaydetmiyor.
Oha! Ana, baba, bacı, dini, mili, ırki. Direkt. Ta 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 sonra sövmeye başlarım ha. Çok pis söverim.
Aha, video kaydetmiyormuş.
Allah!
Şaka lan. <laughs> Abi.
Oğlum korkutma lan.
Küfür etme sakın.
En fazla Allah belanı versin derim. Küfür etmem.
Dedim bile. Kanka küfür girme.
Küfür edersem anca bir evi bozarsan yani. Onu da yapmazsın yani. Evet arkadaşlar ve bu şeyin, bu dünyanın arkadaşlar gerçek bir Nitrado veya Bukkit server olmasını istiyorsanız arkadaşlar bize yardımcı olabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyoruz. Değil mi kanka?
Aynen. Ha, bu kim?
Çünkü Bukkit yapmak
Acaba kim kırdı orayı?
yani Bukkit yapabiliriz arkadaşlar. Bukkit yapmamız için de birazcık şeye ihtiyacımız var. Money'e. Tabi İngilizcesini söyledim. Money'e ihtiyacımız var. Money olmazsa arkadaşlar hiçbir şey yapamayız.
Ha, paraya ne demiş?
Zaten arkadaşlar
Para para para.
artık arkadaşlar ücretsiz server kurumları varmış. Yani ücretsiz server kurabiliyormuşuz Minecraft'ta. Ama öyle değil yani. Bildiğin bir siteye giriyoruz. Bukkit falan server kurabiliyormuşuz arkadaşlar. Onları deneyeceğiz. Bu arkadaşlar map'i kaybetmemeye çalışacağım. Yaptığım map'i kaybedersem çünkü bana Hasan girer, kafa göz girer.
Döverim.
Seni bilgisayardan döverim seni.
Kafa göz girer yani. Sen Aydın'da mı yaşıyorsun lan?
Ha.
Ha, o zaman yandık.
Niye ki?
Hatta sen Tuna'ya söylersin, Tuna benim ağzımı burnumu dağıtır.
Oğlum dün Tunalara gittik lan. Doğum günü vardı.
He, tamam.
Zaten
Evet arkadaşlar, bir şey daha unuttuk. Bu serinin daha fazla gelmesini, yani bu serinin devam etmesini arkadaşlar istiyorsanız like tuşuna, yani beğeni tuşuna basmayı sakın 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 unutmayınız. Abone olmayı sakın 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 unutmayınız. Bu kadar.
abone olmak daha önemli.
Ve arkadaşlar sen söyle kanka.
Abone olmayı da unutmayın. Ne oldu? Ne söyleyeyim?
Sen söylüyordun ya, konuşuyordun ya biraz.
Abone olmayı unutmayın. Bir de ikimizin kanalı da altta var. Benimki zaten var zaten yani öyle. Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar, yani arkadaşlar bize YouTube'dan mesaj atarak bizim serverımıza yardım için gelebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyoruz ama arkadaşlar lütfen ve lütfen yani server bozacak hareketler yapmayın. Yaparsanız gerçekten davalara kadar gidebilir yani.
Banlarız.
Bunu gerçekten arkadaşlar söylemek istiyorum. Sizi korkutmak amacıyla arkadaşlar hiç hiç söylemiyorum, sakın bunu düşünmeyin. Ama gerçekten böyle bir server kurmak için arkadaşlar biz emek veriyoruz ve siz bunu bozarsanız arkadaşlar çok yani davaya kadar gider, çünkü bu server olacak arkadaşlar, bunu da söyledik. Değil mi kanka?
Zaten direkt banlarız.
Banlama değil arkadaşlar. Yani yaparsanız yapan kişiye yaptırırız zorla. Yapmazsa da yani direkt avukat, savcı, polis, böyle direkt gireriz.
Ana abi.
Hatta ip ban yaparız arkadaşlar. Hiç bir server'a giremezsiniz. Böyle bir ban var yani. Hiçbir server'a giremiyorsunuz. Sadece tek oyunculu da oynayabiliyorsunuz. Böyle bir gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama yani yaparsanız arkadaşlar ciddi ve ciddi şekilde çok kötü şeyler olur Minecraft'ınızda. Yani silseniz bile değişmez. O kadar. Bilgisayarı formatlasan bile değişmez. Sadece yeni bilgisayar alırsan değişir.
Onun için de 1000 TL'ye zaten yani o öyle.
Sen yeni zaten yeni bilgisayar alırsanız arkadaşlar biz yine sizi vururuz. Söyle kanka sen.
Bu arada yani alta yardım etmek istiyorsanız Skype adresiniz, yani Skype adınızı yazın. Yoksa sizle yani konuşamayız.
Aynen. Ve arkadaşlar sizden şunu istiyoruz. Bize yardım etmek için söyleyenler, yani bizim ona IP vereceğimiz kişi lütfen arkadaşlarına bu IP'yi sakın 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 söylemesin. Çünkü arkadaşlar biz böyle bir sorun yaşadık değil mi kanka?
Kim yaşadı?
Ya ben yaşadım ama sen yaşamışsın. Bilmiyorum da ben gerçekten arkadaşlar böyle bir sebep yaşadım. Ben böyle bir seri çekiyordum önceden arkadaşlar. İşte seride böyle yine dedim, biri geldi arkadaşlar. Hiç söylemeden direkt arkadaşlarını çağırdı ve server'ı bozdu yani. Ben bildiğiniz onlara giriştim yani böyle kafa göz. Ama çok kötü oldu, o yüzden arkadaşlar seriyi sildim direkt. O kadar yani tam seriyi indiriyordum. Seriyi daha çekerken gitti. Geldi adam, ondan seriyi direkt sildim yani. Bu kadar.
Ya kanka kapıları içeriden koy. Daha güzel oluyor.
Tamam. Sen koyuver.
Ya gerçek ev gibi gözüküyor yani. Böyle girersin ya böyle altına.
Kanka sıkıldım ben. Kanka bu arada kaç dakika oldu ya? Video bitmesin.
Ya yok ya, ben 24 saat video çekebiliyorum.
Ha, pro mu?
Aha.
Kanka nerede indirdin söylesene. Videosunu da söylersin, tamam mı?
Nasıl videosunda?
Ya videoyu bitirince bana söyle, tamam mı Skype'dan?
Ha tamam. Tamam.
Ben de öyle videolar çekmek istiyorum.
Kanka
Çekiyorum zaten ama 10 dakikalık oluyor. Çok kötü oluyor yani.
ben istersem 10 gün çekebilirim.
Oha.
Ama sınır 10 gün.
He, sınır 10 gün.
Evet.
En fazla 10 gün süre çekebilirsin.
Aynen. De ben 10 günü çekip onu bir de YouTube'a koyacağım bir 20 gün.
Ve render'ı direkt sana girer yani.
Render zaten bir 8 gün.
Aynen. Direkt bilgisayarın anasını ağlatır yani o. 10 gün çeker.
Ha ben öyle bir video çekmem ki. Düşünsene.
Ve insanlar zaten izlemez izlemez. Açar direkt kapatır yani. Süreye bir bakar 10 gün. Yo derler, direkt kapatırlar yani.
Yoa.
Yo. Yo.
Yoa. Hua hua.
<laughs> Yeni kanal adımız bu. Yo.
Yoa. Yeni kanal açıldı. Yoa.
Yoa Nova Yoa Nova. Yeni intro çıktı.
Yo nova
Yoa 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 Yoa. Hadi düşünsene. Kanka, arkadaşlar bu arada benim sesim çok kötü çıkıyorsa, yani kız gibi çıkıyorsa arkadaşlar özür dileriz. Video programı benim sesimi arkadaşlar algılamıyor gerçekten gerçekten yani. Sesimi algılamıyor, çok garip bir kız sesi gibi çıkartıyor sesimi. Böyle olursa arkadaşlar üzgünüm.
Ya yok ya.
Hasan sana da üzgünüm.
Ya bana iyi geliyor ya şu an.
Benim sesim sana iyi geliyor olabilir ama bütün video programlarında benim sesim bebek gibi geliyor.
Evet.
Böyle mal gibi geliyor.
Ya benim de bazen öyle geliyor da bilmiyorum. Şimdi hiç ölçmedim yani. Şimdi bilmiyorum gerisi. Ya bilmiyorum işte ya.
Oğlum sen üzeri böyle niye kapattın ki? Benim gibi yapsaydın lan. Oğlum evim süper oldu lan, değil mi?
Ben bile bile böyle yaptım evin üstünü. Kanka yalnız senin bir ev biraz içini de... Oha lan! Sen daha içine başlamışsın, ben içini bitiriyorum.
Yuh. Oğlum ben üzerini tamamen şey yaptım ya, üçgen yaptım ya, ondandır.
Aynen ya, üçgen yapması da çok uzun sürüyor ya. Biz bir de şu yolları falan video dışında yapacağız.
Aynen arkadaşlar, yolları ve evin şeyini video dışında yapmak zorundayız. Çünkü öyle yaparsak arkadaşlar zaten biz 10 dakikada anca bir tane şeyi ev yolunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani bir tane kareyi yapabiliyoruz anca. Yani bu da bize girer yani. Videoya girer. Zaten video sınırsız olabiliyor. O da onun dışında yine de render'ı arkadaşım Hasan'a girer yani. O yüzden.
Bak bir şey söyleyeceğim.
O yüzden yolları ve ev koyulacak yerleri, yani ev yapılacak yerler arkadaşlar şeyde yapıyoruz.
Biz bir de şey kullanmıyoruz yani.
Video dışında.
O want yazınca falan şey geliyor ya. Onu kullanmıyoruz yani. Emekle yapıyoruz biz. Hatta bir tahta veriyor ya böyle oradan oraya tıklayınca.
Want neydi lan?
Want yazalım bak.
He şey set want. Biliyorum biliyorum.
Aynen. İki tane sent yazıyorsun, want yazıyorsun.
Evet biliyorum.
Bakın yazdım gelmedi. Yani kullanmıyoruz yani.
Kullansak görürsünüz. Kanka ev nasıl oldu?
Evin
Kırmızı yaptım lan şeyleri. Güzel mi?
kanka güzel mi? Baksana. Oturağa.
Kanka senin evin güzel. Kanka sen bir benim evin içini döşesene.
Bir baksana bak. Şunu bir kırayım bak. Şunu nasıl yaptım?
Aa, kanka bu güzel ya. Ben bundan yapıyorum. Lan kulaklık düştü kulağımdan. Kanka hadi benim evin içini yapıversene. Sen dekorasyonda çok güzelsin. Çok güzelsin.
Dur kanka bir şey eksik gibi ya.
Kanka şu anda pelerin çok hoş görünüyor. Ama pelerin sana uymamış.
Pelerinim mi var?
Mineşaftıran şey yap kanka. Değiştir pelerini. Mor off olsun. Çok güzel. Mesela bana da uymadı. Ben yeşil off bulacağım.
Ya benim eski skinime göreydi zaten şey.
He.
Şimdi kanalımın adını değiştirdiğim için şey oldu. Minecraft skinlerimi falan da değiştirdim.
Bekle kanka, bekle bakayım. Benim Wolf Team açıldı.
Ya benim ev oldu ya. Güzel. Dur halı koymayı unuttum lan ben.
He, halı koymayı unuttum. Kanka, bekle ben geliyorum, tamam mı?
Tamam. Kapıyı ya da telefonu açtı bilmiyorum. Yani kırmızıdan yapacağım. Klasik kırmızı halı. Allah. Lan git. Ben niye kırdım bunu?
Kanka geldim.
Yok ya. Bu kötü oldu. Alo.
Efendim kanka geldim. Aa. Kanka yalnız Wolf Team açılsa yandım. Wolf Team'in şeyini kurdu. <laughs> Wolf Team açılırsa yandım.
Sen
Kanka benim evin şeyini yap.
neyine?
İçine.
Tamam. Dur. Ben arada ben arada diyorum lan. Ben bu arada 50 aboneye ulaştığımda bir premium çekilişi yapacağım. Bir kaldı.
Kanka şu anda kaç abonesin?
Bilmiyorum.
Ben 23 mü 24 abone mi neyim?
Yani sen kaç?
Kanka yalnız Wolf Team gerçekten açılacak gibi görünüyor. Yanında Wolf kanka açılıyor, yemin ederim ki açılacak. Ya oğlum yapma. Ha, kanka Wolf Team açıldı. Allah. Kanka Wolf Team açıldı. Öyle değil, tam ekranda açıldı. Minecraft gitti aşağıya.
Alt tab yap. Alt tab.
Oha oldu. Kanka Wolf Team açılsaydı çok büyük yanardım. Ne oluyor lan? Ses benden geliyor değil mi lan? Aynen.
Hayır. Ha kanka sen çok cam yapmışsın. Benim şeyler arkadan gözükebilir.
Kanka arada sırada silah sesi mi geliyor lan benden? Yemin ederim ki kanka bekle bekle Wolf Team'in sesini kısmam lazım.
Ha Wolf değil mi? Kapat.
Kurtuluyor lan.
Kanka arkadan hayvan gibi kurtuluyor. Korktum lan birden. Birden kurtulmaya başladı, korktum. Kanka bekle bakayım.
Ya ben de Wolf Team indirsem mi lan?
Ne?
Wolf Team indireyim mi?
Wolf. Oğlum indireceksen indir. Ben Wolf Team serisine başlayacağım. Bir de Gole serisine başlayacağım.
Ya gole ben zaten çekiyorum da.
Wolf. Oğlum Wolf Team güzel bak. Bence çek. Ama sen bilirsin yani. Çekmeyebilirsin yani.
O kanka
Ben bir şey söyleyeceğim. Benden böyle babamın sesi gibi geliyor mu? Başka ses.
ya gelmiyor da kanka baksana şeyin üstünde olur ya fırının.
Şey. Unuttum adını.
Rüzgar alıyor böyle. Ya dumanı alıyor.
Ha şey. Duman çekiyor.
Aynen. Benim dediğimi söyledin oğlum.
Bunun arkadaşlar bunun adını yazarsanız çok seviniriz.
Şu an aklımdan çok pis gitti.
Biliyoruz.
Gıcık oldum lan.
Kanka bitti. Videoyu bitirek.
Dur. Evin içinde düzenleyelim de seninkini.
Okey kanka sen düzenle, ben şuradan bir şey yapacağım. Evin üzerine çok güzel bir şey yapacağım. Tahta koy.
Ha bu kadar benim. Dur senin evin içine biraz daha şey koyup bitireceğim. Bu el yıkama yeri. Şöyle çalışma şeysi. Şuraya.
Kanka ne haber? <laughs> Evin üzeri açtım. Bekle lan. Kanka evin üzeri diamond kaplayacağım.
Ya bok gibi oldu.
Evin üzerinde. Oğlum bir şey olmaz lan. Altın bekle bekle. Ana kapat altın ya.
Abi yalnız sen diamond yaparsan bu evin sahibi zengin olur.
Bekle. Yok şey. Üzerini diamond yapacağım. Evin üzerine çıkamayacak ya.
Ha doğru, o da var.
Şey oğlum, o ışık şeyini biliyorsun değil mi? Işık şeyinden yapacağım.
He.
Kanka sen de evinin üzerine ondan yap. Olursa süper olur ha. Aynen kanka oluyor. Ben bir kez şehir kuruyordum normal. Bayağı oldu, güzel oldu ha. Bu evin camı kırmızı olduğu için evin ışığı da kırmızı olsun diyorum. Çok güzel olur.
Nasıl yapacaksın lan kırmızıyı? Işık.
Çok manyak olur. Camı üzerine koydum mu kanka oluyor.
Bilmiyordum ben.
Şimdi nasıl yapıyorduk lan? 1, 2, 3 tane buraya, 4 tane. Yok lan 3 tane.
Kanka senin evini de ben yaptım.
Neyse 4 tane.
Yeter bu. He?
Ne?
Niye? Boşver, lag oldu.
Kanka sesin geliyor. Duymuyorum sesini ha.
Konuşmuyorum çünkü.
Hayır oğlum, biraz önce sesin gelmiyordu. Söyle şimdi.
Anam serverdan attı. Beyler ben bir saniye server'a girip geleceğim.
Yo, gitmedi şu an. Ha, anca gitti. He.
Girdim. Kanka ben içinde kaldım, bir bloğun içinde kaldım. Videoyu başlattım da durdurup geleceğim ben. Şunun içinden kurtulayım da. Devam ediyoruz. Girdim sonunda. Zaten videoyu bitireceğim yani. Girmeme gerek yok da şunu bozdum mu? Tamam, bozmamış. Şimdi. Gel yanıma bitirelim videoyu.
Kanka gel, benim kanka şöyle bak, kapıyı kapatayım bekle. Şöyle bak, gel yanıma.
Hı, sen gel.
Gel yanıma. Oğlum sen gel, burada güllerin içinde bitireceğiz. Buraya bak.
Neyse bu video oldu bu kadar. Daha çok izledim ve yeni seriler aşağıdan videoyu ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Oha. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.